Ya dur! Lan hayvan! Lan! Öldüreceğim seni! Kalk, kalk, kalk! Gel buraya! Kalk! Gel buraya! Öldüreceğim seni! Şerefsiz! Kalk! Kalk! Öldüreceğim seni hayvan! Şerefsiz! Öldüreceğim seni! Şerefsiz! Hadi.
Ne oluyor ya?
Hey durun, yavaş olun.
Ne oluyor kardeşim?
Koşun, adam ölmüş, çabuk.
Bu adam yaşıyor. Hemen hemen polis çağırın.
Peki.
Sakın. Sakın polis çağırmayın.
Gel kardeşim. Dur. Gel dur. Şöyle yatağa geç. Hadi.
Koş. Taksi! Taksi! Dur, dur, dur! Geç.
Menekşe. Geçti. Geçti bir tane. Geçti. Tamam.
Çok korktum Halil. Birdenbire karşıma çıktılar.
Nereye gidiyoruz abi?
Zekeriya köy'e gidiyoruz.
Seni bir daha göremeyeceğim diye çok korktum.
Ben de çok korktum.
Hiç ümidim kalmamıştı. Dövdüler beni. Çok dövdüler. Beni yalnız bırakma Halil. Bir daha yanımdan ayrılma.
Söz. Söz veriyorum. Söz Menekşe.
Nasıl buldun beni?
Otelci abisi götürdü deyince fırladım. Biliyordum ya nerede kaldıklarını.
Ben de para buldum cebimde. Dövizciye gittim.
Ne? Menekşe dışarı mı çıktın sen? Otelden ayrılma demiştim sana.
Ya bu sefer de odada yakalayacaklardı beni. Oteli nasıl öğrendiler? Bizi nasıl buldular?
Zekeriya köy'e kaç lira yazar?
Bilmiyorum.
kırk liramız var. Paramızın yettiği yere kadar gideriz.
Bende doksan lira var.
Dursun şimdi.
Nereye gidiyoruz?
Ahmet abinin evine gidiyoruz.
Ne oldu, sen onunla buluşacaktın?
Buluşamadım.
Niye?
Ölmüş.
Ne?
İntihar etmiş. Onun kızı var Zeynep. Onu görmem lazım. Bize yardım edebilir belki.
Püh, bir işi beceremedim be. Acemiler gibi yüzüne gözüne bulaştırdın.
Size söz veriyorum bulacağım. Yerin dibine de girse bulacağım.
Bana bak, işin şakası yok, bir hata daha istemiyorum ona göre. Buraya da gelebilir. Gözünüzü dört açın, gidecek başka kimsesi yok. Mutlaka Zeynep'i görmek isteyecektir.
Anladım.
Halil Zeynep'le karşılaşmamalı.
Gerekeni yaparım.
Sen neredesin şimdi?
Dışarıdayım. Emrederseniz geleyim.
Sakın ha, sakın sakın. Bir süre benim yanıma yaklaşma. Şu Halil işini halletmeden de ortalığa çıkma, tamam mı?
Baş üstüne.
Bir sorunu yoktu ki. Niye yaptı? Neden?
Kim bilir sana söylemediği ne derdi vardı yavrum.
Babam benden hiçbir şey saklamazdı. Paylaşırdı her şeyi. İşte Mithat amca biliyor. Biz baba kız gibi değildik. Arkadaştık.
Ben de şok oldum, ben de.
O kadar aciz biri değildi babam. İntihar etmedi.
Ya kızım polis emin olmasa hemen gömülmesine izin vermezdi. Bizzat ilgilendim. Otopsiyi öne aldırdım. Raporları ben de gördüm.
Sen ne dersen de. Raporlarda ne yazarsa yazsın. Babam intihar etmedi. İnanmıyorum.
Buna inanamıyorum.
Sönmezlerin köşkünü yirmi dört saat izleyeceksiniz. Girenden çıkandan haberim olacak. Anlaşıldı mı? Halil Tuğlu gelebilir. Gözünüzü dört açın.
Biz burada inelim.
Burada mı?
Evet, durun lütfen.
Para mühim değil kardeş. Gideceğiniz yere bırakayım sizi. Ne çıkarsa onu alırım sizden.
Yok, biz inelim, yürürüz biraz.
İncin top oynuyor burada. Nereye yürüyeceksiniz?
Doğru söylüyor.
Biraz hava almış oluruz. Alın.
Peki abi. Siz bilirsiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Niye indik o zaman? Adam götürecekti işte.
Menekşem, eve kadar taksiyle gidemeyiz. Kalabalıktır şimdi orası ya. Birileri görebilir. Sen yürüyebilirsin değil mi?
Ya kimler Halil? Ne oluyor? Ne var kafanda?
Peşimizdeki adamlar Zeynep'in yanındadır şimdi.
E madem tehlikeli niye gidiyoruz oraya?
Mecburuz. Zeynep'ten başka kimse yardım edemez bize. Havanın kararmasını bekler, gizlice gireriz eve, tamam mı? Ya Menekşem ne oldu?
Bir şey saklıyorsun. Söylemiyorsun. Ya ne oluyor Halil? Peşindekiler kim? Bile bile niye gidiyoruz oraya? Söyle ne olur.
Söyleyeceğim. Zamanı gelince her şeyi söyleyeceğim. Sabret. Güven bana. Lütfen. Hadi.
Vakit tamam mı oğlum?
Tamam nine. Ben gidiyorum.
Gözyaşı dökeceğine arkasından bir bardak su dök oğlumun. Yolu açık olsun. Sular gibi gitsin, sular gibi gelsin.
Ben geri gelmeyeceğim nine. Menekşe'yle beraber orada kalacağım. Hele bir kurtarayım şunların elinden.
İnşallah.
Hele bir kurtarayım.
İnşallah ya Rabbim.
İnşallah. Hakkını helal et anneciğim.
Oğlum. Aslan evladım. Sen gidince kim koruyacak beni babandan? Arkasız kalacağım buralarda.
Anne. Menekşe'nin senden daha çok korunmaya ihtiyacı var.
Bilmez miyim oğlum? Biliyorum, biliyorum da sızlanıyorum işte. Git, git. Allah yardımcın olsun.
Tamam, tamam.
<laughs> Oğlum. Sütüm sana helal olsun.
Yiğit yavrum benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.